Hangi suyunu yapacağım?
İnşallah güle güle yemek nasip olsun.
Amin inşallah. Diş yapraklarından da sarma saralım biraz. Şu en şey.
Evet. Etrafı çıksın.
Hı hı.
Git yapraklar.
Tavuklar. Tavanın üstüne de su koysaydık.
Hı.
Sen turşu yaparken haşlamayacaktın değil mi? Pardon.
Şimdi sarmalıklarını haşladım.
Kavurma tarzı oldu onu. Hani bak orada şey de vardı, onu da keselim. Sanki sarmalık çok yok yani.
Evet.
Tam turşu. Şu keş yapraklarını yine birkaç tane çıkar. O zaman canım istedi ben.
Şunları şeyde. Evet.
Tek elci oğuzumdan saracağım birazcık.
<laughs>
Şuradan. Olsun, turşu olsun yeter. Gene var ya şuraları falan.
Var var, o yine bize yetecek kadar çıkar.
Hı hı. Yani az, şu anda az kişi zaten.
Şöyle bir.
Onu şey yaparken de kesersin ya belki ben kesemeyeceğim.
Yok yok, öyle değil.
Var var anne, bayağı yaprak var ya.
Şunları.
Hı hı. O anda son, şimdi kesmesen
Ama ben onları başka türlü yapacağım.
ha şey göbeklerini mi kesiyorsun? Tamam, sert kısımlarını, tamam anladım.
Evet.
Haşlandıktan sonra da şimdi kırılıyor.
Evet, bunları ben şey yapıyorum.
Ne?
Böyle bütün bütün tuz gibi tuzlandırıp katacağım.
Tamam biliyorum turşu yaparken öyle yapıyorsun da. Ben sarmak istiyorum. Neyse tamam. Elime çıkarsın.
Yıkayacağım.
Hı hı. Tuza basacağım.
Evet.
Ondan sonra yarın sabah mı bidonlara koyacağım?
Tuz eriyecek, iyice sinecek yarın.
Ha, tamam.
Ben de çok insanın midesinde faydası varmış yok.
Çok güzel bir şey ya.
Evet.
Çiğ de yenir, pişmiş de. O da tatlı.
Tatlı da.
Bal gibi.
Bunları ayrı koyayım.
Bir tane daha alayım da. El cihazım. Dur.
Getiriyorum.
Çok güzel. Çiğ yiyeyim ben bunu. Kapuskayı da çok seviyorum. Lahana sarmasını da çok seviyorum. Lahana turşusunu da çok seviyorum. Burada sobamızı yok, bir dakika.
Kaynıyor.
Yok. Ben bunu kaynatayım ya. Kaynatayım da demlensin önce. Bunlar sarmalık. İyi yemeğimiz o zaman. Ay. Lahana turşumuzu
Burası çok seviyor ya.
yapalım.
Çay kahve yavrum.
Çay kabı burada, evet. Yeter ya, burada. Ay açamadım, neyse. Şunu içine koy. Bir kaşık. Bunlar sarmalık mı?
Evet.
O da sarmalık onlar.
Hı.
Bu kadarcık mı çıktı?
Evet.
Çok az çıktı.
Ben de şeydir ama sarmalık çok yok.
Neyse o zaman bakarız. Her türlü şeye maruz oluyor.
Çok daha böyle yeşil şey sarmalık.
Zaten biz de turşuluk diye almadık mı bunu?
Bunları da yaparız.
Tamam, bir şey olmaz ya. Biber dolması falan filan.
Orada da bir iki üç tane de biber var ya.
Ya kara lahana yok mu hiç? Kara lahana öyle karışık ama o siyah beyaz olur.
Heh, alır gene yaparız.
Ya olur ha. Geldiğinde de yaparız.
Ay,
Aynen, hayırlısı da gelsin. Gitsin gelsin.
çıkamıyorum böyle bu.
Tamam.
Tuzunu buraya.
Tamam.
Şuna şöyle şimdi dursun.
Dolaba koy.
Bu lahana şekerini çıkarması şuraya koyuyorum ya.
Koy tabağına.
Tam oraya koydum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ha, böyle süzüyorsun.
Bu tuz olan bile bu tuzla koyacağım onu şey. Bu şimdi yarın bu sinecek.
Üstünü şey ya, leğenlerim <clears throat> leğenlerimiz hepsi kırıldı maalesef.
Yeğen olsaydı mı leğen de yoksa şöyle almak lazım ama alışkanlığı.
İkisi de kapakları kaldı sadece. Nasıl da kırıldı hayret.
Şunu örter misin temiz bir örtü.
Hı hı. Şey de öteki çiğ köfte tepsisi de bulsam elinde mi? Orada galiba.
Aşağıda mı olacak?
Hı hı, şeyin altında, fırının altında. Orada orada. Onun için olsaydı iyi olurdu. Neyse tamam. Tuz az geldi bana ama. Gene koyacak mısın daha sonra, bakacak mısın?
Bulmaz mı? Peki aklına.
Daha yani
Daha şimdi havuçunu da biberini de doğrayayım.
<clears throat> tamam, sonra suyuna bakar öyle atarsın o zaman, şey yapma.
Evet.
Bozmayayım senin şeyini. Düzenini. Tamam. Yarın mı şey yapacağız?
Evet. Gözüm.
Televizyon.
Evet yarın eriyecek.
Yarın inşallah artık hastaneye geldikten sonra. Mayalanmaya bırakmış annemi.
Ha?
Mayalanmaya bırakmışsın sanki.
Evet.
Havuçları mı doğruyorsun?
Hı?
Havuçları mı doğruyorsun?
Havuçla biber katayım da diye.
Nerede kapya biberler, orada mı?
Orada iki tane doğradım ama işte alayım gene bir tane.
Neyse, renkli olsun diye.
Bir de 5 tane mi geldi?
Biraz da kapya doğradın değil mi?
Hı?
Kapya da doğradın mı?
Hı.
Onları da tuzlayacak mı?
Yok onlar öyle.
Onlar direkt atacağım.
Atarım onu da şöyle yumuşasın. Ben daha biber alayım.
Tamam. Çayımızı demleyelim. Ay var ya şurada insan. Kedi gibi oldum.
Şöyle bir bunları yerken daha hasiye.
Yani lokmalık evet. Çatalla falan. Batır batır yeriz. Bunlar renk. Tabii tadı da var da rengi.
Evet, rengi. Sarımsağını da şey edelim.
Evet. Şimdi koyacağım yarım sarımsak. Şey yani koyarken.
Yarın koyacağım. Yok. Yarın koyalım sarımsağı şimdi soy.
Tamam. Suyumuz da kaynadı, çay suyumuz. Evet, eline sağlık. Hadi bakalım. Yarın da bidona basarız inşallah. Hı. Afiyetle yeriz inşallah.
İnşallah. Ulusçuğuma turşu yaptık burada. Çok seviyor turşuyu. Geç kaldık bu sene. Geçen sene erken yapmıştım. Bir önceki sene. Oy anam.
Ne kadar güzel hava.
<laughs> Evet.
Hava ne az.
Çok güzel. Aynen. Önceden sonra kardeşlik diye. Öyle kandidatlar. O ona kardeşim, kardeşlik, ona kardeşlik.
İşte o da bir kardeşlik işte. İlla kan bağı olmasına gerek yok.
Ne bileyim işte de öyle de boğaça getirdiler, hediye birbirlerine getirdiler.
Ona can bağı deniyor işte. Hı hı.
O ona bir boğaça yaptıydı, etek, bluz, böyle.
<laughs>
Annem ona yaptıydı, hiç unutmam bir arala bir etekli çıktıydı, etekliğinden karşıya böyle şeyleri vardı.
Hmm.
Ondan etekli kalmıştı. İlk çıktığı zaman o almıştı annem boğaçası.
Dedim ya kan bağına gerek yok. Can bağı yetiyor.
Öyle aynen öyle. Ahiretlik diyorlar ya işte.
Hı hı.
Tirzik şu taraf.
Burası.
Tirzik işte, tirzik. Buraya tirzik de.
O keşke Kireçhane'de çekseydim.
Oraya da kireçhane.
İlaç da ama ilaç yazın.
Onu dur bakalım.
Burası da Tirzik Trabzon.
Tirzik burası mı?
Evet.
İsimlerini karıştırıyorum ben.
Eskiden Tirzik diye geçiyordu. Şimdi gene Tirzik'tir herhalde. Yoksa. Burada sağlık ocağı, cami.
Hala sağlık ocağı burada var değil mi? Buradakilerin yer bizimki başka yerde.
Evet. Evet. Kireçhane de bu yanda. Burası şimdi. Ay, başım ağrıyor.
Sağlık ocağı buraya geldi. Tamam. Yeri değişmiş.
İşte
Karşıdaydı.
buradan da simit alıyoruz.
Buradan da simit alıyoruz.
Evet.
Çektim onu daha önce de.
Yolumuzun üstü.
Çok evet, sonra da yama gibi oluyor. Lak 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 lak.
Ne var orada da oraya tökülüyor.
Ne bileyim şu aradaki şey herhalde. Yani bari şu şeydeki yerleri de yapsa.
Ekleme mekleme olan yeri düz yapıyorlar.
Şuralar işte.
Market. Yaşadılar yaşayacak. Ben bekliyordum.
Geçtim mi? Bak şimdi göstereceğim sana anne şeyin Nermin'in evinin aşağısındaki okulu. Bayağı yakınmış buraya. Ama tabii buradan nasıl gidilir onu bilmiyorum şey olarak. Bu okul değil mi şeylerin, Nermin'lerin evinin arkası yakınmış, bayağı yakınmış.
Evet, evet. Park evleri onların evleri.
Şurada hatta görünüyor ama seçemiyorum. Aa, şunlar işte. Birisi Ömer abilerin, birisi. Bayağı yakınmış Nermin. Yoksa yürüyerek bile geliniyormuş buraya yani. Onu demek istedim. Gelinirmiş yani.
Sıcak. Sıcak.
Abi camiye de nasıl nereden geliyor giriyor millet?
Biz yoldayız, onlar kendi yerlerinden geliyor, yollarından geliyor. Ha, şurada karşıdaki bu, şu karşıdaki bina.
Ne olur ya?
Göstereceğim ben.
Binalar orada hep yeşil.
Söyleyeceğim. Ha, şu bina ne şuraya.
Karşıya yeni.
Servise gelmedik değil mi ama? Ha, şurası değil mi servisiniz? Ha, evet servis.
Ya sağdaki.
Şu şeyi takayım.
Evet.
Şu şeyi takayım bari bana bak.
Biliyorum, gelmiştim ben de sizle beraber.
Neyi takıldı?
Şu Allah.
Değil mi? Dönüyorsun işte sağ tarafa.
Aa, ne diyor böyle?
Yok, giriyor da arabayı koyacak yer yok.
Evet. Allah hastanen nasıl olur?
Ya hastane herkes kendi arabasıyla geliyor sonuçta.
Ya, personeller.
Bak beni şurada indir, ben de şurada. Sen de şöyle döndü galiba. Yok böyle.
Yok yok oradan giriliyor.
Yok ben şuradan gireceğim de baba sen sağdan.
Onlar
Aa orada duruyor arabalar, orada dursa bir şey olur.
Şimdi biz ineceğiz anne.
Tamam.
İnelim. Az daha yaklaş baba.
bir dakika.
Vallahi ben bir rahatladım ki.
Şuradan tavlaya arasın.
Zaten veterinerde şey sürdü diyorsun, bir şey olmaz. İyileşir inşallah. Tabii tabii tabii. Tabii. Aynen. Göz. Evet. Aynen. Yani çok normal yani. Sonuçta bir ameliyat geçirdi hayvancağız yani. Benim ameliyatımın diyorum ya <laughs> yerine tırtıl oldu. Olsun, geçmiş olsun. Allah şifa versin ona da inşallah. Tamam canım, görüşürüz. Aleykümselam, hadi bak. Ah, bizim ulus İtalyalarda.
Bunlar gitti mi İtalya'ya?
He?
İtalya'ya gittiler mi?
Yarın gidiyor.
Nasıl yani?
Burada karşıda hemen kırmızı bak. Şey
Ha, anladım, tamam, hazır zaten. Tamam.
sıra sıra hemen ötekleri ha.
Tamam. Ay şu lastikler hep toz ya.
Bu
Onlar zaten güneşte Canan'ı, benim değil ki. Bunun da biri büyük biri küçük.
Benimkiler nerede? Benim de var onlarda.
Seninkileri bilmiyorum. Ah, şimdi oldu. Lastiklerimi de giyelim. Hadi bismillah.
Kenarları küçükleri dikeceğim. Sorun.
Sıcaklar yani sık sık.
Bir tane açıkta kaldı.
Su kaldı kenarlarına.
Ama şey ya, bunu bozmayayım şimdi, tam böyle orantılı oldu.
Nereye dikeceksin onu?
Ve bir tane saksıya dikeriz.
Şuraya böyle dikebilir bak, şu çiçeğin dibi boşluk yok.
Tamam. Bulurum bir şey. Şurada bir tane boş var, oraya dikerim.
Ama ona biraz toprak koyuyorsun. Aldın kürekini aldın al o kirli
Tamam, şey yaparım, üstüne dökerim. Ne? De. Kediye bak. Ne yapıyorsun? He? Kameramı mı elliyorsun? Seni yaramaz seni. Lastikleriyle oynuyor. Hadi bakalım inşallah. Biraz güneş, biraz su, biraz toprak su ona göre <clears throat> ıslatayım olmadı. Şunu da şuraya dikeyim. Şuradan biraz toprak alayım. Evet. Heh. Tamam. Bu da burada dursun. Hiç toprağımız yok ki. Bu da tamam. Sarı, ne yapıyorsun? Odunluğun içinde duruyor erik. Allah'ım bu babam. Dur düşmeden gelin. İçeriden bir bakayım. <laughs> Büyüyünce ne olacak bu? Burayı mı genişletecek? Herhalde öyle yapacak. Güzel de bir odunluk. Bu da ışığın topu burada. Allah ne güzel. Daha ne olsun.
Bu taraf hep diken sarmış. Burası kullanılmıyor. Atıl duruyor. Ay. Soğanlarımı hallettim. Buna biraz su dökmek lazım. Birazdan su da dökerim. O da büyüsün artık. Şunları da alayım şuradan. Maşallah. Bunlar gelin ve damat. <laughs> Teyzemin ziliftarları. Bugün bunu çekeceğim videosunu. Bakayım yine. Turşu kavurması. Ay, çayı bile demlemiştir. Evet bak demlemiş. Bizim gibi çaycı teyze. Ben de şuraya oturayım, sıcacık bir şey yapamıyorum zaten. Ah. Teyzem bunları buraya koyuyor, eziyor. Toprak için kalsiyum. Maydanozcukları. 20 lira mıydı köy ekmeği?
20 lira o. 20 miydi acaba? Yok 20, 19 evet.
Evet 19, 20, 20, 20, 19.90, 20.
Yani sen 15'e mi aldın? Ne mi aldın 15?
Ben de şuraya oturayım.
Bim'de.
Hı.
Şey, şoktan şoktan.
Tamam biz de şoktan olan iyi mi oluyormuş?
Yan kaça? İyi oluyormuş, iyi daha böyle
İşte şuradan şöyle
Ha, bu
yok olsa.
olsa.
iyi o zaman he.
İşte bakarım abla dilim dilim şimdi ortadan
Evet.
Tahmini bir şey yaparsın bakalım
pay.
Evet.
duruma göre.
Ortadan pay.
Üçe dörde de versen olur yani.
Aynen öyle.
Diyelim kesin mesela. O tartarız onu.
Ha, tamam teyze hadi görüşürüz.
Verin.
Allah'a emanet.
O şimdi o gelsin.
Güle güle gidin, ayağınıza sağlık.
Sağ ol sen de.
Sana da tartar bizimkini.
Evet evet.
Üçe dörde bir onu kadar. Çekirdek saklarsın yani de.
Uf. Aha, çekirdeği de böyle.
Gel.
<laughs> Tamam. Arabamız gelmiş.
Sağ ol.
Evet bakalım.
Sağ ol. Bende var ama. Aldım.